Herkese buz gibi Moskova'dan. <laughs> Ama hakikaten öyle buz gibi yani.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Tamam, şu yeni montunu göstermeye gerek yok. <laughs>
<laughs> Hadi. Ay.
Ne yapıyorsun ya?
Ay.
Arkadaşlar kamerayı çevirip hemen şey yapıyoruz. Ne diyorlar ona? Etrafı göstereceğim size. Evet arkadaşlar, kışı
Evet.
alternatif tarihe inanan kesimden.
Evet.
Normalde bakın şu zemin katlar normalde aslında Türkiye'de normal. Ama burada olmaması gereken bir şey normalde. Çünkü Moskova düz bir yer aslında ama tarihi binalara baktığınız zaman yani yerin altında da birkaç kat olduğunu görebiliyorsunuz.
Kaç tane kat daha var?
Aslında eskiden varmış. Mesela Kışı'ya göre şu bakın şurada balkon gibi bir yer var, gördünüz mü? Oralar aslında normalde bu bina iki katlıymış önceden. Yani Kış'ın tahminine göre. Bakın şuralar balkonmuş. Yazlık balkon diye düşünüyor Kış'ı.
А вот тут строили.
Üst tarafı sonradan yapmışlar diyor. Yani kat çıkmışlar gibi bir şey. Yani kat farkı var diyor bayağı diyor. Restore yapılmış binalarda diyor. Mesela bakın burası. Normalde buradan baktığınız zaman bina aşağıda gözüküyor. Bakın şöyle aşağıda gözüküyor normalde. Burası da ne binası acaba ha kuşu?
Çünkü Rusya düz. Bilmiyorum bu ne bina ama
Ha şöyle bir şey de var arkadaşlar gerçekten ha.
bak küçük bina. Nasıl bu boy bina yaptılar? Yok.
Ama Rusya'nın hepsinde mi, Moskova'da mı? Bence
Her yer var böyle. Her yer.
Rusya'da yokuş vardır kızım ya.
Her yer. Yok Türkiye, Rusya'da var yokuş falan filan ama o kadar değil.
Tamam işte. Arkadaşlar Moskova'da
Bak Barbaros nasıl bu böyle bina yapıyorlar? Bizim her zaman kar var. Çok büyük kar var.
aynen normalde hep çok cam normalde yasak aynen ama eski bina normalde kışın şeyi işte yani diyor ki yer yükseltilmiş diyor Moskova'da.
Burada cam yasak. Klimat önce farklı farklı.
Çünkü önceden diyor çok daha şeymiş diyor.
Bak burada da mesela bak balkon önce var düz düz kat
Evet. Üst taraf bakın balkon yeri gibi diyor. Orası diyor düz diyor.
ama sonra bak yaptı böyle.
Sonradan çatı yapmışlar falan filan fıstık işte yani. Ondan sonra
Кто верит в альтернативную историю?
alternatif tarihe inananlar yazsın yorumları arkadaşlar.
Çünkü ben böyle düşünüyorum.
<laughs> Kışı alternatif tarihe inananlar da.
Yok o şaka yok Barbaros burada hikaye yok.
Ya tamam biliyorum ben bir şey demiyorum ya, Allah Allah.
Çünkü normal history her zaman yalan söylüyor. Mesela şimdi evet şimdi Вторая мировая.
Tarih yalandan ibarettir diyor kışı. İkinci Dünya Savaşı.
Evet.
Ben biliyorum çünkü benim dede gitti falan filan. O çok uzak değil. Ama ben her zaman ne anlattı bana dede ben biliyorum. Ama şimdi politik falan filan biraz farklı anlatıyorlar. Çeviriyor history.
Evet, değiştirerek anlatılıyor diyor tarih diyor.
Çeviriyor. O zaman ben vallahi düşünüyorum 500 senele ne var? Nerede biliyorlar mesela bu kadın bu adam seviyor bilmem ne falan filan. Nerede yazıyor o? Nereye mesela?
Kim ya? Kim kimi seviyor ya?
Ya mesela Sezar, как Sezar?
Sezar. Julio Sezar.
Yulia Sezar. <laughs> Selam. <laughs> Sezar kim biliyor böyle oldu?
Evet yani nasıl öldüğünü nereden diyor, nasıl yaşadığını kim nereden biliyor diyor da ya bu zamana kadar diyor gelmiş diyor mesela diyor.
Kim biliyor nasıl yaşıyor? O bu kadın seviyor. Ondan sonra mesela Kleopatra mesela. Nerede biliyorlar böyle çok çok mesela
Evet. Ama kuşu bir sürü bilim adamı Kleopatra'nın
adamlar seviyor bilmem ne. Kim? Kim yazdı?
hayır ama bak bir sürü bilim adamı Kleopatra'nın mumyasını taradılar herifler biliyorsun.
Mumyası yazdı. Ben
Aa bakın burası da askeri bir şey bina.
böyle adam seviyorum, böyle gitti, şöyle trip yaptı, bilmem ne, bilmem ne. Burada gitti, burada denizde yüzüyorum. Kim biliyor nereye burada o?
E kızım tamam, adamlar tarihe not almış, sonra da o yazıtlar bulunmuş.
Ya o nerede o not? Nereye o not? Nerede, nerede, nerede? Göster.
E nereden bileyim de yani.
Tamam gösteriyor, ben söylüyorum. Ben bir daha söylüyorum. Kim biliyor o Kleopatra yazdı? O yüzden ben biraz history yalan o, yalan.
Sokak araları. Bir dakika ya, tamam neyse konuyu dağıtma. Ben şeyi anlatıyordum. Arkadaşlar Moskova'da
Buz gibi. <laughs>
şey yok. Moskova'da yokuş yok arkadaşlar.
Var, var, var. Ama o kadar değil.
Lan Moskova'da nerede yokuş var? Yokuş dedikleri bunların şey yani.
Ya Barbaros Moskova на семи холмах стоит.
Ya tamam yokuş Moskova'da var da bizim Türkiye'deki gibi böyle dik rampa yokuş falan yok yani.
А yok, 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 yok.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Biraz, biraz böyle.
Ya bakın yokuş dediği bu kadar işte kuşunun.
Ama var.
Bakın eğim bu kadar.
Yüksek var ama uzun gidiyor.
Şöyle şu kadarcık bak, şu kadarcık eğim. Bu kadarcık bak.
Yok bir tanem. Mesela стоишь на Садовом, Таганку видишь, она высоко, но это yavaş, slowly gidiyor.
Ya tamam kızım da. Ya tamam da o.
Bak yokuş.
Ya kışı o yokuş manyak mısın ya?
<laughs> Ya aşkım şaka yapıyorum şimdi ama sen anladı bana.
O yokuş falan değil. Ya kuşu tutsana, elim üşüdü benim ha.
Ne yapayım?
Vallahi elim üşüdü, eldivenim var bana veriyorsun ya.
Evet.
Bir de telefon yani tutturdun bana iPhone 12 al, Pro Max al. Ben manyak çekimler yapacağım bilmem ne çekimleri halen ben yapıyorum.
Manyak çekim yapıyorum zaten.
Ya ben çekiyorum ama.
Vallahi güzel.
O ne?
Alkış sana. Bak önce birkaç tane video önce biz sana bu bina gösteriyor. Ama şimdi снесли.
Aynen göstermiştik. İpsiz, sapsız, kopuksuz bir binaydı. Burayı paramparça ettiler ya.
Bitti bina. Ne yapıyorlar bilmiyorum.
Kuşu bugün gerçekten herhalde soğuk, benim ellerim üşüdü ha.
Evet soğuk sana diyorum, sen eldiven ne paket koymuyorsun bilmiyorum. Evde o duruyor her zaman.
Sevmiyorum ya eldiven takmayı.
Tabii. O zaman alkış.
Vallahi karnım acıktı benim ya. Kuşu.
Ne yapayım? Ne evde yemek yeme.
Tamam zaten evde yiyeceğiz de yani.
Benim ayağı ağrıyor. Hiç bilmiyorum o ne. Bilmiyorum vallahi baba.
Ya spora gidiyorsun ayağın ağrıyor.
Yok o bu değil. Biraz şişti. Anlat. Kim biliyor yaz. Ne oldu?
Aynen yorumlara yazın.
Ha, al.
Kışının ayağı neden şişti? Flash flash flash.
<laughs> Şok şok şok.
Kışının ayağı şişti neden?
Biraz. Ne bileyim ben.
Ya yarın gideceğiz zaten spora. Gittiğin zaman sor doktora.
Sen de держи меня, держи.
Doktora sor, Allah Allah. Ben doktor muyum ya, bana soruyorsun?
Ne yapıyor?
Aa, gazları.
Hadi çabuk çabuk gitti. Gidelim.
Aa, gaz borusunu değiştiriyorlar.
Eyvah.
Gaz ve telefon.
Gaz.
Alo, gaz borusu.
МОЭК. Мосэлектро или bilmem ne gaz.
Muayek mi? Muayek şey. Gaz.
Мосгаз обычно. Bilmiyorum. Bir şey var.
Allah Allah. Bir şey var ama 4 tane araba geldiğine göre ciddi bir şey var. Normalde
<laughs> O yüzden çabuk çabuk gidiyorum.
he mesela
Bizim çocuk çünkü şimdi müzik ödev gitti.
aynen Mete'nin
Держи меня, а то я упаду.
gitar dersi var. Mete'yi gitar dersinden almaya gidiyoruz. Bıraktık. O sırada da bir saat zaten gitar dersi vardı.
Ha.
Çıktık biz de dolaştık birazcık işte. Zaten okulun içinde beklettirmiyorlar.
Evet.
Ondan sonra gideceğiz, onu alacağız.
Oo.
Ondan sonra da eve gidip yemek yeriz herhalde.
Yemek yapmak lazım.
Aşkım ne yapacaksın bu akşam?
Давай я скажу по-русски, ты по-турецки.
Tamam sen Rusçasını söyle.
Грибочки засуну в духовочку, шампиньончики.
Tamam.
Посолю, поперчу, оливковым маслицем полью. Они прям выпарятся, вся влага из них, не накрывая.
Evet.
Потом по сырочек кину на них. О, чесночочек кину на них.
O kadar yani.
Evet.
O doyurmaz ki lan adamı, manyak mısın?
Sen söyle.
Doyurmaz ki o adamı.
Ya salak mısın o ilk?
Arkadaşlar ilk olarak kuşu şey yapacakmış.
Anlamadım.
Fırında mantar. Mantarı işte baharatlayacağım diyor. Tüm şeyi kuruyana kadar ne diyorlar? İçindeki bu
Соль, перец, оливковое масло.
suyunu çekene kadar diyor.
Tuz, biber, zeytinyağı.
Tuz, biber, zeytinyağında diyor pişireceğim diyor fırında diyor.
Чеснок.
Bir de şey sarımsaklı diyor. Ondan sonra da diyor üstüne diyor kaşar peyniri serpeceğim diyor. Evet, ikinci olarak ne?
İkinci biraz et ve patates böyle ragu gibi bir şey yapayım.
Patates mi?
Evet.
Patatesten et haşlayacak mısın? Ne yapacaksın?
Galiba böyle bir şey.
Yoksa kızartacağım mı? Yanına da et patates yapacakmış işte yani.
Ha. Ondan sonra
Evet, yani bu demek oluyor ki bu akşam gene gebereceğiz açlıktan.
ve sos yapayım.
Saat olmuş akşamın 7'si.
Ne yapayım iş var?
Biz daha gideceğiz.
Yeni geldi.
Yemek yiyeceğiz. Aha. Bunlar da arkadaşlar bir de şey olayı var ha Ruslarda, bak onu da söyleyeyim. Hayatta gündüzden yapmazlar yemeği. Akşam yemek
Ne yapayım gündüz iş var.
saati geldiği zaman o zaman atıyorum saat 5-6'da yemek yapmaya başlıyorlar.
Dolu dolu. İş var. Çok iş var. Busy busy.
Evet.
Başka sos yapayım.
Oo güzel olur. Aa, evde birazcık da sushi var.
Smetana yoksa yoğurt.
Dün de sushi yapmıştı kuşu.
Грецкие орехи.
Ne?
Сметана ve yoğurt.
Tam yoğurt.
Грецкие орехи перемолю
Ceviz. Ceviz içi. Ha.
в блендер ve bal biraz orada.
Evet, blender'da şey karıştırıyor. Ne oluyor o?
Karıştırıyorum böyle sos güzel.
O atom bombası olur yalnız ha.
Atom bombası olur.
<laughs> Yani.
Ha. Bir şey böyle. Her şeyi kapatıyorlar. Herkes gidiyor, açıyor.
Arkadaşlar çünkü hava aslında buz gibi Moskova'dan dedik de hava şey yapmaya başladı.
Bak her zaman düşüyor bir şey.
Birazcık ısınmaya başladı. O yüzden eriyip patır patır yukarıdan şeyler düşüyor. Buzlar falan düşüyor. O yüzden şey yapıyorlar. Hemen hemen bütün binaların önüne şerit çekiyorlar. Şey olmasın diye. Herhangi bir kaza yaşanmasın diye.
Bugün ben bir my aunt
Teyzen.
teyze, benim teyze ben biraz gidiyorum sokakta. Vallahi orada nerede biz size gösteriyor.
Aynen dolaşmaya gittiler.
Ne zaman Mete böyle на санках на прудах катался, nasıl nerede?
Mete'nin şey buz pateni yaptığı göl vardı ya.
Orada herkes kapalı, böyle polis, army,
Ha, kapatmışlar orada askerler ve şeyler yığılmıştı bugün.
full Moskova'da kaç tane gün kapatıyorlar, duruyorlar.
Ne diyorlar? Bütün Moskova'da kaç gündür kapatmışlar. Oraları merkezleri çünkü burada işte
Biz orada gitmiyoruz. Çabuk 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 çıkıyoruz.
protesto bir şeyler olmuş galiba. Ondan sonra O yüzden bunlar da pıtır pıtır buralarda dolaşmışlar.
<laughs>
Ondan sonra geri geldiler eve.
Ha, biz geri gel.
Korkmuşlar bile. Hiçbir yere de gidemiyorlar.
Tabii ki. Ne yapayım? Bana çok lazım değil orada.
Telefonu niye çok indirdin ki sen?
Ya
Millet de boyun 1.40 zannedecek ha.
ha, bir рука уже, Барбарс, у меня же спина болит.
Ay ay.
Evet.
100 gram telefonu tutamıyor. Ver ver. Ver ağlama ver.
Al. Al.
Evet. Yani diyeceğimiz o ki Moskova çok soğuk. <laughs> Halen bakın karlar duruyor. Bu sene kışı yalnız bu sene güzel kar yaptı ha.
Biliyorlar.
Güzel yağdı yani bu sene.
Bilmiyorum. Ne diyorlar sen bana söyle de.
Ha gerçi şey falan gördüm ben ya haberlerde bütün bu Avrupa'yı işte kuzey ülkelerini Rusya'yı kapsayacak bir kar fırtınası geliyormuş galiba. Bir ay sürecek mi ne falan diyorlardı. Bir ay sürerse müthiş olur. Yani her taraf bembeyaz.
Bilmiyorum bak.
Yani müthiş olur derken tabii bizim için müthiş olur. Yani kar falan da öteki türlü tabii kötü olur canım. Yani bir sürü sokakta yatan adam var.
Спасибо.
Gerçi burada artık millet yani burada sokakta yatmıyor. Burada metroda yatıyor çoğu. Ondan sonra bir de özel yerler var işte, oralara gidiyorlar, kalıyorlar falan. Öyle.
Барбара, честно, обуви новой, которая на каблуках. Я ходила теперь, у меня не болело. В этой без каблуков у меня вот тут вот я прям чувствую, как оно вот так натягивается. Ne? Söyle.
Aşkım benden.
Az sor. Kim bilir ne diyeyim.
Kışı topuklu ayakkabı giyiyordu. Topuklu ayakkabı giyerken ayağı acımıyormuş. Şimdi topuksuz düz ayakkabı giydi.
Evet. Пятка везде прям болит вот это.
Diyor ki topuksuz ayakkabı giydim diyor.
Прям тянет.
Şimdi diyor ayağım diyor çok kötü acıyor diyor. İzleyen bayanlar diyor ne olabilir diyor. Yorumlarda diyor yazarsa diyor. Fikir verme amacıyla. <laughs>
Evet. Ne yapayım? Korkuyorum. Ne olur ne olmaz. Ay, park var çocuklar bak.
Bakın arkadaşlar.
Şimdi вон покажи.
Bakın arkadaşlar şeyde Rusya'da her binanın önünde bu olmazsa olmazı. Çocuk parkı olmak zorunda.
Bak, кто-то привез продукты. Скажи, продукты возят, заказываешь, тебе привезут.
Bakın karantina olduğu için böyle büyük firmalara sipariş veriyorsunuz.
Şimdi her zaman böyle. Rusya'da karantin şimdi yok ama herkes var.
Ücretsiz eve getiriyor market. Eskiden ücretliydi. Şimdi ücret alıyorlar mı kuş artık?
Kaç, hangi ağlıyor? O, gel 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 bak.
Alıyor mu almıyor mu?
Kim ağlıyor, kim ağlıyor?
Ha, bazısı alıyormuş, bazısı almıyormuş.
Uf bayağı. Bildiğin hayvani.
Dur be. Barbara, смотри. Кормушка под птичек.
Ne?
Кормушка для птичек.
He, kuşlar için şey, yemek yesinler diye.
Ama птичек yok.
<laughs> Ama kuş, la bu soğukta ne kuşu olacak bay? Kuşu senin boyun kadar kar var ha. Dur bakayım.
Aha.
Dur bakayım çekeyim.
1,62 ben.
Kuşu 1.62. Of dayı düşüyordu ha yalnız, çok kötü, kafası gözü patlayacaktı.
Dayı değil. Dayı değil o. Genç adam 30 birkaç 35 maksimum dayı diyor.
Vallahi dayı gibi gözüküyor.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Mete'yi almaya geldik. Artık bir sonraki bölümde değil mi kuşu? Görüşürüz.
Evet.
Arkadaşlar.
Barbaros ne o kadar ışık yok. Gel böyle.
Ne bileyim kuşu.
Zaten ışık yok.
Zaten ışık yok ki kuşu şöyle ha.
Gel gel orada.
Şöyle.
Aa evet biz böyle.
<laughs> Arkadaşlar her zamanki gibi video bizden, izlemek, yorum atmak, like atmak, ondan sonra <laughs> like atmak, <laughs> yorum yapmak, ondan sonra kalp de atabilirsiniz.
Tabii biri like atmak görünmedi. <laughs>
Ondan sonra bir de o hani böyle çan gibi bir şey var ya, tın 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 yapıyor. <laughs> Ona da tıklayıp yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.
O farklı. Tın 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 böyle yapıyor.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs>
Bay bay.